Herkese arkadaşlar, ben Kenan. Bugün sizlerle YouTuber sayfanın YouTuber sayfa nasıl Türkçe yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım. Arkadaşlar, aşağıda vereceğim linkten YouTuber sayfanın e, yani YouTuber sayfanın şeyini indireceksiniz. Ee, dosyayı indireceksiniz, bu gelecek. Sonra bunu açıyoruz arkadaşlar. YouTuber sayfa giriyoruz. Sonra T R X bunu atacağız arkadaşlar. Bunu dediğim yere atacaksınız. Neyse, siz buraya atın. Açan ne varmış merak ettim. Neyse. Arkadaşlar, bilgisayarıma giriyoruz. Belgelerime giriyoruz işte. Oradan ama şeye girmeniz lazım. Direkt hiç e, YouTuber's Life'ı yüklemeden direkt giremezsiniz. Yani YouTuber's Life'ı yüklediniz. Hemen oyuna daha hiç girmeden direkt şeye giremezsiniz. Buraya geleme, buraya gelmez. Mods'a gireceğiz arkadaşlar. Uplay'a giriyoruz. Bel belgelerimden Uplay'a giriyoruz. Sonra YouTuber's Life, sonra Mods'a giriyoruz. O Locales'e giriyoruz ve buraya atacağız arkadaşlar şimdi T R yazısı, ay T R dosyasını. Dosya değil ya, şimdi D T M G'si. Attıktan sonra arkadaşlar oldu. Ee, arkadaşlar şimdi oyunumuza girelim. Şu dursun. Niye açık? Ben video çekiyordum. Nereye attım ki? Neyse. Hmm. Ha tamam tamam hatırladım. Oyunlarıma gireyim. Oyuna gireyim. Oradan YouTube açayım. Tamam. Sesi biraz kısayım. Hatta kapatayım bile. Switch. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim de Türkçe. Seçeneklere giriyoruz arkadaşlar. Burada options olur. Oraya giriyoruz. Game var. Oraya tıklıyoruz. Sonra buradan zaten Minecraft oynayanlar bilir bunu. Ben de zaten Minecraft'tan öğrendim. Açıyoruz. Burada İngiliz yazar. Sonra aşağı ineceksiniz. Buradan Türkçeyi seçeceksiniz. Tamam diyeceksiniz ve oyun gelecek. Evet arkadaşlar, benim de bu kadardı. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.